Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim, can dostlarım? <clears throat> Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Bugün Rümeysa kaç günden beri pizza sayıklıyordu arkadaşlar. Onu yapacağım. Ama hamurunu yoğururken size gösteremedim. Kusura bakmayın. Acele acele. İnanın bir yandan örgü videosu çektim. Bir yandan ölüm haberi derken arkadaşlar Leyla abla vefat etmiş. Sabah saat 9.30 muydu 9 muydu işte Hadi abi aradı. Abisi yani aradı. Dedi Halit dedi gel kardeş dedi sen dedi çay işine bak dedi. Ablam dedi vefat etti dedi. O da evi bilmediği için dedi sen yaklaşınca ben tarif ederim dedi. Leyla abla gel. Normalde Isırgan köyünde oturuyorlardı. Sonradan buraya göçtüler. Oğlanların hepsinin Hadi abigilin babası gilin falan evini biliyor da Leyla abla yeni göçtüğü için evini tam bilmiyor. Onun için oraya gitti. Çocuklardan birini getir dedi. O da Abdullah'ı götürdü yanında. Arkadaşlar ben de acele acele hemen bir yandan kahvaltı çocuklara hazırladım. Bir yandan hamuru yoğurdum. Hülya bacımı aradım. Onun da ablası Covid olmuş. Benim hiç haberim yoktu. Yorumlara yazdım dedi. Ben de görmedim yoruma yazdığından. Hiç haberim yoktu. Ondan konuştum. Ondan sonra hamuru yoğurduktan sonra ondan konuştum tabii ki. Maşallah biz de bir konuştuk mu bir saat konuşuyoruz. Arkadaşlar yağladım şimdi şeyi, masamı yağlıyorum. Bu yağ arkadaşlar malzemelerinde bir tabak mısır, bir tabak sucuk. Zeytin de Rümeysa doğru. Rümeysa'm hasta oldu. Öksürük, hapşuruk, burnu akıyor bir yandan. Malzemeler kaşar peynir işte. Sosu için de arkadaşlar şurada 1,5 yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı kadar kekik koydum içine. Su, yağ koydum. Onu da iyice çırpa çırpa özledim arkadaşlar. Onların hepsini tabii Hülya bacımla konuşurken yaptım. Arkadaşlar şimdi şöyle tepsilerimin de içlerini yağlayayım. Aslında büyük tepside yapacaktım. Büyük tepsi de hatta getirdim, hazırladım. Mustafa'yı aradım, oğlum kaçta getireyim dedim. Anne büyük tepsiyle getirme sakın dedi. Niye dedim. Dedi vallahi kaç yani 20 parçaya yakın dedi. Şey var dedi. Lahmacun var dedi. Sakın dedi getirme, odun şey ocak harlı yanıyor. Usta dedi ki ne yanar, getirme. Onun için geri küçük tepsiye döndük arkadaşlar. Küçük tepside dedik. Hamurunda da arkadaşlar, hamurunda bir şey yok bunun. Hamurunda sadece maya, tuz, su. Başka bir şey koymadım ben hamuruna. Pizza hamurunu ben böyle yapıyorum.
İyi güzel eşkimiş ama. Hatta Hülya bacıma da dedim ki ne vallahi bacım dedim hamur dedim iyi dedim kabarmış dedim. Aa, dedi, dedim gel yiyek dedim. Keşke yakın olsa da yesek beraber. Ben hiç akşam şeyden tavşanların şeyinden yorumları göremem. Ben Covid olduğundan da hiç haberim yok. Ablasının Covid olduğundan da hiç haberim yoktu. Anam bizim tavşan akşam normalde biz yuvayı kapattıydık. Yavrular çıkmasın, cardım mardın girer de kedi patisini atar içeriden yavruyu çeker diye. Sen git yuvayı aç. Ondan sonra emzireceği zaman hepsi dışarıya çık. İçeride yavru var ama kaç tane olduğunu bilmiyor. Hepsi çıkmıyor dışarıya. Parça parça mı çıkıyor? Ne yapıyor? Ondan sonra ondan uğraştık arkadaşlar. Gecenin saat 1'i bir baktım bir vıykırtı sesi geliyor. Rümeysa bile yatağında duymuş yani. Eşime diyorum ki ne bak bağırıyor diyorum. Yok diyor ben duymuyorum diyor. Ondan sonra neyse onu şey yaptık gittik artık vardım. Vardık buradan ama ben buradan bakarken baktım şeydi. Beyaz yavru bir tane daha beyaz var. Beyaz yavrunun kuyruğunun üstünde kan vardı. Kedi herhalde yiyecekti ama beceremedi mi? Ya da ben o anda hemen perdeyi açınca kaçtı gitti mi bilmiyorum. Baktık kan vardı. Eşime dedim vallahi bunun kuyruğu kanıyor. Ondan sonra eşim dedi hadi gidelim o zaman. Kalktık gittik arkadaşlar. Gittik vardık. Baktık ki ne? Bizi görünce yavru tavşan biri şu tarafa kaçtı. Biri şu duvarın dibinde. Sarılı olan artık buradaki sakladığımız mı? Soğanaki sakladığımız yani soğanaki oradaki olan mı bilmiyorum ama ayağı kırılmış onun da. Arka ayağını çekemiyordu, sürüklüyordu. Vallahi billahi. Bu ama Musa abi dedi ki ne ilk iki kere doğurduğu zaman ilk yavrularını öldürüyormuş. Bakmıyormuş. Üçüncüye bakıyormuş. Sabah Musa abi de geldi hatta biraz sevdi. Eşimin arkadaşı Musa abi var. Eşim evde yoktu. Musa abi geldi matkap almaya. Lazımmış. O dedi, bacı dedi, ilk iki yavruyu dedi, şey yapma dedi, bizimki dedi doğurdu dedi, öldürdü hep yavrularını dedi. Kendimi yaralıyor, kedimi yaralıyor. Ama öncekini kedi yaraladı, onu gördük. Sonrakini de kendimi yaraladı. Ne yaptıysa vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Çok üzüldüm ama ya. Bak bu da yapıştı görüyor musun? O da altını şey yaptığım halde, yağladığım halde.
Rümeysa o gün iyileştiydi arkadaşlar. Geri hasta oldu. Neden hasta oldu bilmiyor. Hastaneye gitmedik gerçi, test yaptırmadık da evdeki ilaçları kullanıyor. Önceki gibi değil de sadece öksürük var. Bir de burnu akıyor. Epeyden beri bir pizza yapmıyorduk arkadaşlar. En son ne zaman yap dedim. Şu büyük tepsiyle yap dedim Rümeysa. Ondan sonra yapmadım herhalde değil mi? Tepsinin içinde rendele kızım. Dökülmesin. Burada büyük tepsiyle yap dedim ya. Ondan sonra yapmadım herhalde.
He.
Epey oldu ona da. Evet. Tepsiye yaydık arkadaşlar. Şunu da tepsinin içinde açayım. Burada açarken de zor oluyor. Yağladığım halde bakın. Altı nasıl gene de yapışıyor. Arkadaşlar hamurunda dediğim gibi bir şey yok. Su, tuz, maya, un işte. Ondan zaten böyle şey oluyor. Açılırken geri kendini topluyor. Yoksa poğaça hamuru gibi yapılsa o şey yapmıyor. Toplamıyor kendini. Kollarım ağrıyor vallahi. İnanın sanki var ya, hani derler ya üstüne öküz oturmuş derler ya, aynı onun gibi oldum.
Ne oldu kızım?
Şunu şey yapacağım da.
Dök onun içine. Şeyleri al, kaşarları al tepsinin içinden. Tepsi temiz zaten. Yıkadıydım ben. Büyükte yapacaktım işte. Çalkaladım. Temiz de zaten. Çalkaladım getirdim. Sildim. Allah'tan hemen hamuru içine dökmedim. Mustafa'yı aradım. İyi ki yapmamışım büyükte. Büyükte yapsaydım bir de onun şeyle uğraşacaktık.
Düşünemiyorum bile.
Hı?
Düşünemiyorum bile.
He. Ona bir de böyle öyle düşünsene, öyle böl, tepsiye koy, tepsiye yerleştirmeye çalış. Ama hamuru çok güzel oldu arkadaşlar. Güzel yani şey, yumuşak. Zaten bunun hamurunun yumuşak olması gerekiyor. Abdullah'ım yok. Abdullah'ım gelseydi yerdi. O da seviyor pizzayı. O babasıyla bugün çaycılık yapmaya gitti. Yarın inşallah arkadaşlar ikinci günü. Ben gider miyim gitmez miyim bilmiyorum. Çünkü evi bilmiyorum. Gidemiyorum, cenazeye gidemiyorum arkadaşlar. Ben cenazeye gittim mi geldim mi hasta oluyorum. 2-3 gün kendimi toparlayamıyorum. Hele de yakın biri olursa abo, hiç kendimi toparlayamıyorum. Çünkü üzülüyorum. Yaptığı şeyler, konuştuğu şeyler gözümün önüne geliyor. Ondan sonra tam gidiyorum. Yeğenimin öldüğünde ben var ya bir ay kendime gelemedim. Toparlayamadım. Abo. Hele o yengem var ya kafayı yedi kafayı. Allah kimseye evlat acısı göstermesin. Evet arkadaşlar, bayağı da gene kabarmaya başladı. Bakın buradan da kabardı. Kabarıyor daha da. Bekle bekle, fırında kabar. Şimdi arkadaşlar, kızım şu mısırı da verseydim keşke bana. Kaşık var mı burada?
Yok.
Uy, sıcakmış kız. Tamam, ona bir bakak da kızım, belki yeter o. Ben büyük de tepside yapacağım diye o kadar kestiydim.
Arkadaşlar birinciyi sürdüm. İkinciyi de ben bunu biraz kaynatarak yaptım. İkinci, üçüncü, aman ikinciyi de süreyim. Artarsa da sorun değil. Yemeklerin içine de katarım ben onu. Şimdi alta kaşar arkadaşlar bir sıra. Öğren kızım. Yarın bir gün kocaya gidersen en azından yaparsın aha böyle. Malzemelerini hazır et yanına.
Arkadaşlar sizlerde de böyle bir aniden diş ağrısı oluyor mu? Bende bu çok oluyor. Bir de sizlerden ricam arkadaşlar, bu benim kafamda egzama varmış güya. Egzama diyor bizim elti. Bu kaşıntıya ne iyi gelir? Benim kafamda yaralar çıkmaya başladı. Küçük küçük şöyle sivilce gibi. Kaşıntısından ölüyorum. Kabuk tutarmış kendi kendine, hiç haberim de yok. Bir de bakıyorum kaşınıyor, kaşıdım mı bu sefer de kabuk elime geliyor. Ne iyi gelir size sorayım. Bilenler vardır belki, aranızda yaşayanlar var mı bilmiyorum da. Evet, darısını döküyorum arkadaşlar şimdi. Darı dediğim mısır yani. Sucuğu. Aslında ben pizzanın mantarlısını seviyorum. Mantarlısı daha güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor mantarlısı. Eşim eskiden Adana'ya gidip gelirken o şey yaptığı yerde, işe gittiği yerde onlar pizza şey yapıyorlardı. Pastaneleri vardı. Pizza da satıyorlardı. Onların pizzası, ben eşime diyordum hususi bana mantarlı getir diyordum. Bizim çocuklar mantarı maalesef sevmedikleri için.
Mesela Mersin Tarsus'tan mis kokulu mutfak mı güzel?
Bilmiyorum valla.
Yoruma bak hele. Arkadaşlar dün bir bacımız, canım benim. O her zaman yorum yapıyor.
Hangi yorumda?
He?
Hangi videoda?
Dünkü videoda. Mis kokulu mutfaktı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O selam bekliyordu benden, Mersin Tarsus'a selam gönder abla diye. Ona selam göndereceğim. Bir de Sibel, soy ismini bilmiyorum. O da herhalde yanlış hatırlamıyorsam bana Instagram'dan yazan bayandı. Çünkü resmini de atmıştı. Zehracığım bak ben buyum falan diye. Profilini değiştirdiyse eğer, benim bildiğim Sibel o Sibel. Çok tatlı, çok güzel bir bayan. O da herhalde yanlış hatırlamıyorsam yurt dışından izliyor beni. Ona da selam göndermek istiyorum buradan. Bir de eğer doğruysa mis kokulu mutfak Tarsus'a, Mersin Tarsus'a selam bekliyorum abla demişti. Siyah şey, profili siyah. Bir şey yok profilinde. Ben inanın bu akşam tavşanla uğraştım. Sabah da Leyla ablanın haberi gelince elim ayağıma dolaştı benim.
Ha, mis kokulu mutfak.
Mis kokulu mutfak mı? Bacım ismin ne olduğunu bilmiyorum ama sana bol bol selam gönderiyorum. Yorumlarından dolayı sana teşekkür ederim. Zaten bir ara ben selam gönderiyordum. Selam gönderdiğim kişiler tekrar selam istediler. İşi karıştı o zaman. Ondan sonra oraya buraya gittik falan derken baya bir selamlar aksadı. Bugünlük Sibel bacımla mis kokulu mutfağa selam gönderiyorum. Bir de Gamze Y bacıma. Ona da kendisine buradan yorumundan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. O da destek şey falan böyle bol bol yorum yazıyor. Allah razı olsun hepinizden. Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Biz burada bir aile olduk. Acımızı, tatlımızı, her şeyimizi sizlerle beraber paylaşıyor. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar ben bunları pişireyim şöyle. Bakın iki tepsi şeyim oldu, pizzam oldu. Fazla kaldırmak istemiyorum. Şimdi aşağı doğru eğilir. Ondan sonra iki tepsi böyle pizzam oldu arkadaşlar. Bunları pişireyim. Bir pişirdikten sonrasında tekrar görüşelim arkadaşlar. Sen konuş. Konuş. Konuş kız.
Sen konuşma.
<laughs> Dur geliyorum, elimi yıkayayım da. Arkadaşlar pasta, aman pasta nereden çıktı? Pizzamız böyle oldu. Öbürünü de göster kızım. Diğerini de göster. Fenerini aç, fenerini açın da tam gösteriyor.
Fener tam şey yapıyor. Rengini tam alıyor fener olduğu zaman. Arkadaşlar pizzamız böyle oldu. Ben biraz fazla kızarttım bilerek. Niye derseniz çünkü bizim çocuklar öyle seviyorlar. Şu kesecek vardı şurada. Şurada mıydı? Keseceği nereye koydunuz?
Orada olması lazımdı.
Şöyle bastırarak kesiyor mu?
Ha, o şeyde galiba. Şurada galiba.
Dur geleyim. Tamam, buldum. Şunu o sıcak şimdi. Oo, bu da sıcakmış kız.
Ay.
Evet arkadaşlar, hemen bir tanesini çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım? Elimde şey vardı, ne yaptım kız ben onu? İnşallah çıkartabilirim. Bundan olmaz bu. Tam istediğin gibi olmuş neyse. Evet arkadaşlar, bakın altı da böyle pişmiş. Vallahi çok güzel olmuş. Şöyle hemen bir tanesini çıkartayım. Bakın yumuşaklığına bakın. İçi de vallahi çok güzel. Pufuduk pufuduk olmuş. Çok güzel pişmiş. Şunu şöyle bırakayım hemen. Bakın daha buharı üstünde. Bakın altının kızarıklığına bakın. Çok güzel. Bu da böyle güzelce pişti arkadaşlar. Arkadaşlar pizza videomuz böyle. Leyla ablaya dua edin arkadaşlar. Allah'tan rahmet dilerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.